Tonto el que no entienda, cuenta una leyenda.
Hikaye, oyunlaşan an, şiire dönüşen öngörü. Merhaba tekrar bir Yazın Küresi'nden daha. Bugünkü konuğum sevgili yazar Ulviye Alpay. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk.
Hemen çalkantı diyeceğim.
Evet.
Kitaplar burada. Şimdi yakına alabilir arkadaşlar. Göstereyim mi? Bu arada ben göstereyim. Çalkantı bir deniz romanı. Aynı zamanda deniz ve kadın romanı. Aynı zamanda iki erkeğin romanı. <laughs> Aynı zamanda da erkek dünyasının romanı. Ya da bunların hangisi? Hepsi mi?
Bence hepsi çalkantı adıyla da örtüşen bir roman. Tam bir çalkantı içi. Sert bir roman. Çünkü yaşam sert. Uzak yol gemisinde giden kişileri anlatıyorum. Ama hep geriye dönüşlerle. Karadan aslında okur pek kopmuyor. Fakat denizden de kopmuyor. Çalkantılı bir gidiş. Çalkantı.
Evet, bu aslında deniz üzerinde biraz duralım. Çünkü bazı eleştirmenler deniz hakkında ilk roman mı dediler? Böyle iddialı şeyler oldu.
Evet, deniz hakkında bizde yazılmış pek bir roman yok. Ama bu dünyada da yok. Yani yeraltı gemileriyle ilgili romanlar bulabilirsiniz. Bunu ben de araştırdım. Ben bir yük gemisini anlatıyorum ve yük gemisinin içindeki kişileri anlatmaya çalıştım. Yük gemisiyle de ilgili tek bir roman dahi bulamadım.
Evet, Ege Giritli ve Volkan Atay diye iki karakter var.
Ege Giritli geminin kaptanı ve elektrik zabiti Volkan Atay. Roman aslında iki erkeğin başa baş götürdüğü bir roman. Ama tabii ki bunun dışında da bir sürü mürettebat ve personel var. Açıkçası içindeki her bir personelin ya da mürettebatın hikayesi bir roman olacak nitelikte. Deniz yaşamına yabancı değilim. Eğer deniz yaşamına yabancı olsaydım, bir yük gemisine yabancı olsaydım bu romanı yazamazdım.
Nereden ilintiniz var, ilişkiniz var denizle?
Ben bir uzak yol kaptanı eşiyim. Pek çok kez sefere çıktım. Onları gözlemledim. Daha sonra da böyle bir roman çıktı.
Evet, en uzun ne kadar sürdü yolculuğunuz, uzak yol?
6 ay sürmüştür.
6 ay hiç limanlara uğramadan.
Yok, 20 gün, 25 gün süreyle limanlara uğruyorsunuz.
Evet, yani 25 gün gidiyorsunuz sonra.
Yani bir Amerika, Türkiye, Amerika arası yaklaşık 20-22 gün sürüyor.
Hı hı.
Orada limana çıkıyorsunuz. Çok heyecanlı limana çıkmak. O günlerce geminin içinde pespaye dolaşan, <laughs> şimdi denizciler bana kızacaklar. Saç sakal birbirlerine karışmış ama limana yaklaşırken onlar da kıpır kıpır oluyorlar. Losyonlar sürülüyor, giyiniliyor falan filan.
Tıraşlar olunuyor.
<laughs>
Görmek isterdim o heyecanı, o telaşı. Yani tanık olmak isterdim. Belki olur bir gün. Yani
Olur tabii ki. Niye olmasın? Yani değilsiniz.
ben de çok da uzak değilim zaten denize.
Bence içindesiniz. Uzak olmayı bırakın.
Deniz mühendisi, gemi mühendisiyle.
Evet.
Peki dalış gibi hobileriniz var mı?
Hayır, dalış gibi ama yüzüyorum da bunun dışında dalış gibi bir hobim yok. Gemide eğer bir havuz varsa Atlantik'in suyunda yüzebilirsiniz. Bu da ayrı bir zevk. <laughs>
Yukarıda dolaşan albatrosları hiç gördünüz mü?
Gördüm tabii, gördüm.
Albatroslara özellikle bu konuya geldim. Çünkü hemen şuradan bakacağım, yanlış söylemek istemiyorum. Kitapta geçiyor çünkü. Havada uçan her albatros denizde yiten bir denizcinin ruhu mudur?
Evet, bu bir denizci inanışıdır. Çok eski bir denizci inanışı. Gökyüzünde uçan, süzülen her albatros denizde yiten bir gemiciyi, bir denizciyi simgeler. Onun için de gemiciler, denizciler albatroslardan çekinirler. Onları hem kendilerine çok yakın hissederler, hem de onlardan açıkçası korkarlar.
Evet.
Gemide bir albatrosun ölü bulunması bir uğursuzluk olarak kabul edilir. Bu bir eski denizci anlayışıdır.
Hmm.
Kitabımı ben 80 döneminde pek çok denizci arkadaşımız öldü.
Hı hı.
Çok kötü bir kış geçirdi dünya. Ona adadım. Sonra Vedat Günyol, canım Vedat Günyol.
Evet.
Bu kitabın hazırlanmasında onun da çok emeği geçti. Yani biraz da rotamı çizdi. Örneğin Alkyone, Albatrosları koymamın nedeni biraz da Vedat Günyol'un düşüncesiydi.
Vedat Günyol.
Mitolojiyi ilgili araştır dedi bana. Bir çalkantıyla ilgili işte bir deniz romanı yazıyorum deyince lütfen mitolojiyi bir araştır dedi.
Hı hı.
Mitolojiyi araştırdığım zaman evet, Sabah Yıldızı'nın oğluyla deniz kralının kızı birbirlerini çok seviyorlar ve evleniyorlar. Aşklarını Tanrı Hera ve Zeus'un aşkına benzetiyorlar. Bu da tanrıları kızdırıyor. Onları birer deniz kuşu haline çeviriyorlar. İşte romanımda Alkyone ve Case bunları simgeliyor. Ve bugün insanların önemsemedikleri aşkı, sevgiyi albatroslarım çok önemsiyor. Case de uzun yolculuklara çıkmış, bir türlü yuvaya dönüş yapamıyor. Ama yüreği hep Alkyone için çarpıyor.
Evet, tabii ki diğer denizciler de öyle. Hepsinin bir aşk hikayesi var. Aslında bu roman deniz dedik, erkek dünyası dedik, kadın dedik ama aşk üzerine de kurulu.
Tabii çeşitli aşkları barındıran bir kitap.
O yüzden karadan ayrılamıyor.
Şimdi
Çünkü kadınlar karada mı?
tabii önce insan olarak tabii her birinin ayrı bir hikayesi var. Ayrı bir sevgisi, tutkusu, sevdası var. Ben bir denizci eşi olarak ve defalarca denize giden, çıkan birisi olarak onları çok iyi gözlemlediğimi düşünüyorum. Gemide birkaç gün herkes çok resmidir ama birkaç günün sonunda o zabitan salonunda, işte kaptan köşkünde, güvertede artık bir kardeş olursunuz, arkadaş olursunuz. Ondan sonra aile yaşamı, sevgililer, tutkular, her şey konuşulur.
Evet, o zaman gerçek hikayeler de var mı acaba bunlardan sonra? Size anlatılmış gerçek hikayeler var mı kitapta?
Çalkantının içinde tabii ki yani benim gözlemlediğimin ve kurgu yapmamın dışında örneğin alt katmanlarında giden bir kadının hikayesi var. Belki o kadın benim ya da bir başkasının eşi.
Evet.
Çünkü yaşanılan olaylar hep aynı. Kadın karada, erkek denizde, araya giren aylar.
Hı hı.
Çocuklar büyütülüyor ama eş evde yok. Bayram kutlanılıyor ama eş evde yok. Yılbaşı geliyor, anne ve çocuklar evde yalnız.
Hı hı.
İşte bütün bunları da anlatıyor kitap. Yine 80 dönemini anlatıyor. Çünkü ben 80 dönemini dolu dolu yaşadım. O günün ekonomisi, politikası, o günkü yoksulluk, bir yiyeceğe ulaşamamak, tüpe ulaşamamak, yağa ulaşamamak, sigaraya ulaşamamak örneğin.
Hı hı.
O günkü iktidar, bütün bunlar da var. Ve 80 dönemi gerçekten çok da kötü, dünya çok kötü bir kış geçirdi. Pek çok arkadaşımız öldü.
Evet. Yaşar Arslanbayır ne demişti Çalkantı için? Bir eleştiri yazısı yazmıştı zannediyorum.
Yok, Uluslararası Kabatek Sempozyumunda Arslan Bayır Edebiyatta Deniz de 15.
Ha tamam, evet. Evet, orada sempozyumda konu edildi değil mi?
Edebiyat Sempozyumu. Evet, Çalkantı'yı yorumladı, işte sundu sempozyumda.
Evet, bu zaten Çalkantı 2005'te çıkmıştı, yayınlanmıştı.
Evet.
Zannediyorum ikinci baskısını yaptınız. Bu yeni baskı 2010 tarihli mi şu an?
İkinci baskı, yeni baskı. 2009, evet, 2009.
2009. İkinci baskısı da olmuş durumda. Hem psikolojik roman görüyorum ben burada.
Gerilim.
Gerilim de görüyorum. Aynı zamanda aşk da görüyorum. Gezi bile diyebiliriz, yolculuk da diyebiliriz. Pek çok bir şey. Yani Çalkantı'ya bayağı bir vakit ayırdık programımızın başında ama hani hak ettiği değeri verelim istedim ben o yüzden.
Teşekkür ederim. Çalkantı gerçekten benim üstünde de çok çalıştığım bir roman olmuştur. Denizi evet tanıyorum, biliyorum ama deniz adamını da tanıyorum. Ama bir deniz romanı yazmak o kadar da kolay değil. Deniz terimleri var. Geminin kıçındaki direği başına koyarsanız yanlış bir iş yaparsınız.
Evet.
Denizciler de çok beğendiler kitabımı. Yine Çalkantı aykırı bir insan. Volkan Atay'ın hikayesi.
Hı hı.
Yani Ege Giritli ve Volkan Atay'ın başa baş götürdüğü bir roman demiştik. Ege Giritli geminin kaptanı, kendine güvenen, 50 yaşlarında, 24 yılını yaklaşık denizlerde harcamış, orta yaş insanı biri. Denizi çok seviyor, çok tutkulu. Hatta öyle ki birincil evi gemisi.
Hı hı.
Ama yılların verdiği yorgunlukla artık dönsem mi acaba karaya diye düşünceleri de var.
Hı hı.
Fantazileri var. Bir sülün çiftliği kurmak gibi, ekmek fabrikası açmak gibi, çamaşırhane açmak gibi. Ama bunların hepsi yalnız geçen gecelerin sunduğu bir teselli ona.
Hı hı.
Bunun yanı sıra onun karşısında genç bir adam var, Volkan Atay. Açıkçası sevgili arkadaşım, bu kitabı yazarken ben çok yoruldum. Bir yazar kurduğu yazıya ağlar mı acaba? Evet, ben ağladım Çalkantı'yı yazarken.
Ben bir şiirimi ağlamıştım.
Çünkü yazar zaten yazı yazarken kitabın içine girer. Evet, bir takım tipleri yaratır. Bütün ipler yazarın elindedir. İpleri çeker, bırakır, istediği köşelerden çevirir onları, yollara sokar, istediği yollara sokar. Ama Yazar bence kitabın tam ortasındadır. Onun için Volkan Atay beni çok ağlattı. Çünkü Volkan Atay'ın geçmişi bir dram. Volkan Atay bir kırtıpil. Volkan Atay çocuk yetiştirme yurdunda yetişmiş bir çocuk. Küçücük bir çocukken hatırlamıyor. Elinden bir adam tutmuş ve onu yetiştirme yurduna bırakmış. Bir daha arayan soran yok. Volkan Atay yine yurtta pek çok kez bir yurt görevlisi tarafından tacize, tecavüze uğramış. Seçimi eşcinsel olmak mıydı? Ama seçimi olmuş. Bunu bilmiyoruz. Çünkü ona o sunulmuş. Yine Volkan Atay'ın bir sokak yaşamı var. Bugün ben Dolapdere'ye gitsem, Beyoğlu'nun arka sokaklarını dolaşsam, o kırtıpilleri o kadar iyi tanıyorum ki tek tek toplar, evet bunların her biri birer Volkan Atay diyebilirim. Yine tabii ki bunu yazmak için, Volkan Atay'ı yazabilmek için sokak çocuklarıyla konuştum. Bu hiç kolay olmadı. Bir sokak çocuğu, adını da biliyorum ama vermeyeceğim. İki kardeş bunlar yetiştirme yurdunda yetişmişler. Benim konuştuğum yurttan kaçmış ama abisi üniversiteye devam etmiş. Çok hırslandı, kağıtları attı, beni dinlemek istemedi. Siz beni anlatıyorsunuz dedi. Hayır dedim, sizi anlatmıyorum. Ben yazarım, ben bir tip yarattım. Onu anlatıyorum. Çünkü biz araştırmacı yazar Uğur Dündar'ın pek çok programlarıyla bunlar bizim her gün veya haftada bir evimize geliyorlardı. Biz bunları o kadar çok izledik ki ve bunun yanı sıra da birkaç yurtla görüşüp birkaç sokak çocuğuyla buluştuktan sonra Volkan Atay tiplemesini çıkarmam hiç zor olmadı. Volkan Atay sürpriz oldu kitapta. Ben Volkan Atay gibi birini yazmayı düşünmemiştim. Aslında ben bir roman yazmayı düşünmemiştim. Bir hikaye yazmayı düşünmüştüm. Bir albatrosla bir kaptanın örtüşen yazgısını anlatacağım demiştim. Ama o şey beni aldı götürdü ve bir roman oluştu.
Evet, içinde albatroslar, farklı karakterlerde, başka karakterler, bir dünya çıkmış ortaya yani.
Evet, yani denizdeki canlıları da araştırarak yazdım.
Evet.
Açıkçası albatroslar için bulduğum tüm İngilizce, Fransızca ne bulursam onları da çevirttim, onları da okudum. O arada belgeseller, hepsini.